Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir menajer deneme maçıyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu sefer üç forvetli bir menajeri deneyeceğiz. Aslında benim çok sevdiğim dizilişlerden birisidir. üç forvetle oynamayı çok seviyorum. Bu diziliş olmasa örneğin açıklı bir diziliş dahi kullansam açıkları G F yapıyorum. Yine üç forvete çevirmeye çalışıyorum dizilişi. Seviyorum ben de bol forvetlerle oynamayı. Bu sefer deneyeceğimiz menajerin adını göstereyim. Dragisic. Hemen bilgilerine tıklayalım. Hızlı bir şekilde bilgilerine bakalım. Kontratak uzun pas menajeri. Hücum bölgesi geniştir. Önleme bölgesi de geniş. Defansif tarzı tam defans. Önde baskı değil. Ben ortadan hücum yapmayı daha çok seviyorum. Bu menajerin hücum bölgesi geniş. Biraz daha kenarları da açılacak ilerideki forvetlerimizde. G F'lerimiz özellikle. Bu menajerin savunması da çok önde değil. Ayrıyeten bir de tam defans, topu kaptırdığımızda da önde baskı yapmayıp takımımız geri çekilecek. Hemen bir maça geçelim. Maç üzerinde de yorumlamalarımıza devam ederiz. Güncelleniyor dedi. Her an rakip arkadaşımız gelebilir, geldi. Samsun Spor. Benim de memleketimdir Samsun. Rakip arkadaşın kadrosuna bakalım. dört üç bir iki ile gelecek. Önemli ikonları da var. Efsaneleri de var. Stoperi biraz sıkıntılı o attı savunması. Maça rakip arkadaş başladı ama direkt kaleciye attı. Herhalde yanlış bir çıkış yaptı rakip arkadaş. Evet, şimdi oyuna başladı ve Roberto Carlos. Orada araya girdik. David Beckham. Forlan. Kenardaki adım Beckham geçti. Orası bir an karıştı. Top yine bizde Matius. Patrick Vieira ceza sahası dışından. Kaleci Ç. Ben de uzun süredir üç forvetli diziliş kullanıyorum. Fakat benim kullandığım menajer Çerevçenko. Bu menajer değildi. Çerevçenko'yu da çok beğeniyordum özellik bakımından. Onun da savunması geridedir. Yoğunluk değeri çok yüksek. Bir de ortadan hücum yapmayı sever. Hani hücum bölgesi ortadır benim menajerim. Bu menajerin geniş. Kenardaki oyuncumuz Beckham. Tekrardan Beckham'a geçti. Forlan. Offside. Offside'a takıldık. Bu menajerde hücum bölgesi geniş olduğu için özellikle de forvetlerimiz biraz daha kenarlara yakın oynuyor. Rakibin ama savunması çok güçlü değil. Açık verebilir. Değerlendirebiliriz belki. Roberto Carlos. Ayak koyduk. Yukarıdaki koşuya bir arabası. Offside yok Forlan. Aşağıdaki adamımız Fernando Torres. Çok iyi vurdu gelişine. Tek vuruş Fernando Torres, köşeye yolladık bir sıfır. Rakip savunma önde yakalandı. Bir de rakip arkadaş çıkarken yakalandı. David Beckham kaptırdı orada. Ronaldinho, Rashford, Patrick Vieira.
Patrick Vieira'dan Beckham'a. Sağdaki adamımız Forlan. Basmadı rakip arkadaş. Orada bir boşluk var. Çıkmadan Forlan yetişemedi. Yani top yanından geçerken ayak falan koysaydı iyiydi. Yanından geçti gitti, bir daha da yetişemedi topa. Dakikalar yirmi üçü geçti. bir sıfır üstünlüğümüz var. Cafu. Maldini'nin rakipteki kartı eski kartı hücumcu bek oyun tarzına sahip olması lazımdı. İleri çıkıyor. Çok büyük boşluk. Golü yemedik. Bir an boşluğumuza yakalandık. Golü de yiyecektik. Rakip arkadaş kaçırdı. Uzun atalım. Eğer indirirsek forveti kaçırabiliriz. Bir ara pası. Bir daha. Forlan offside yok ama top yine bizde. Patrick Vieira'ya geçti. Ama Matthäus rakibin arkasına geçti bir anda. Rakip oyuncu kaptı Lampard. Orada Patrick Vieira çok iyi geldi, topu kazandı. Matthäus. Patrick Vieira her yerde. Yine Patrick Vieira şut. Savunmaya çarptı. Şu ana kadar maçın adamı Patrick Vieira olabilir. Her yere yetişiyor. Patrick Vieira. Aşağı ver. Geçmedi. Herhalde o Forlan offside'da. Pas attığımız adam offside'daydı. Evet. üç tane forvetimiz var. Offside'dekini attık pası. Aşağıya doğru çeksek. Aa, kaptık. Kale boş. Fernando Torres iki sıfır. Rakip kaleciden hata geldi. Aşağıya doğru döndü. Ben zaman zaman e, bu şekilde top kazanıyorum. Bazen yukarı gösterip aşağı koşuyorum. Bazen aşağı doğru oyuncuyu koşturup sonra bir anda yukarıdakini koşturuyorum. Rakibi de şaşırtmaya çalışıyorum. Orada bir faul kararı. Rakip arkadaş şut çekecekken galiba bizim oyuncuya kaydı. İyi oynuyoruz, güzel oynuyoruz. Rakibin savunmasının çok güçlü olmamasından kaynaklı da etkili olduk biraz. Beckham. Dönen top bizde. Ronaldinho, Lampard, Rummenigge, Rashford, Rummenigge ilk yarının son anlarında bir gol çıkarabilir miyiz? Kenardaki adamımız Neymar. Bir ara pası ama kaleci çıktı. Rashford için hızlı bir pastı. Neymar'ın o pası atması lazımdı. Dönen bizde.
Patrick son şans ama burada da bitirilmez. Bitireceksen erken bitirseydin. dört şut, üç isabette, ikisi gol. Rakibe pek şut imkanı vermedik. İkinci yarıya biz başlayacağız. Kenara dönüp ara pası atalım. Hadi be, takıldı. Ver bir ara pası. İstediğimiz gibi çıkış olmadı. dört üç bir ikiye karşı kenara dönüp ileri ara pası atıyordum. Kenardan boşluk yakalıyorduk. Dönen bizde. Bir ara pası. Çok büyük boşluk. Torres köşeye. Kaleci çıkardı. Hat-trick'e çok yaklaştık Fernando Torres'le. Üçüncü golümüzü atabilirdik. Hat-trick yapacaktık. Olmadı. Ters çizelim yine. Rashford'lamış. Bir an Beckham diyecektim. Bir kafa. Kafayı Beckham vurdu galiba. Kalecinin üzerine gitti. Köşeye vuramadık. Bir türlü gol atamadık. İki net pozisyonu da harcadık. Matthäus bir daha Neymar'a. Çek aşağı. Bir pas. Ayak koyduk. Ver pası Beckham. Bir türlü pasları atamadık son pası. Bu sefer Beckham kaptı. Faul herhalde. Kapıyoruz, orada basıyoruz. Ama bir türlü son pası veremedik. Şut şansı da bulamadık. Yığdık aslında. Oyunu oraya daralttık, kapattık. Rakip arkadaş duraklat dedi. Aslında biz de oyuncu değişikliği yapabiliriz. Skor iki sıfır. Efsanelerimiz var yedeklerde. Şunu yapalım. Filippo Inzaghi'nin formu çok iyi. Ayrıca e, Rummenigge'yi de alabiliriz. Forlan'ın yerine de Rummenigge'yi alalım. İki efsane futbolcumuzu da oynatmış oluruz. Ben seviyorum kendilerini. Çıkardığımız oyuncular gayet iyi oynadı da bunlarla da oynayalım. Bu iki efsaneyle de oynayalım. Filippo Inzaghi süper yedektir ayrıca. İkonunu da çıkarmak isterdim. Efsanesi de zaman zaman iş yapıyor. Bu sefer aşağıya döndü. Roberto Carlos'tan David Beckham'a. Lampard, Cruyff. Şut şansı var. Rakipte de Filippo Inzaghi. Inzaghi kalecimiz çok iyi çıkardı. Rakipteki Inzaghi gol atacaktı. Puyol. Patrick Vieira. Rashford. Rashford'dan pasımız geçmedi. David Beckham. Fernando Torres, Patrick Vieira. Bu maçı çok iyi çıkardı Patrick Vieira. Aman nazar değmesin. Şurada boşluk var. Rummenigge. Rummenigge. Tam şut çekeceğimiz sırada rakip savunmacı girdi. Filippo Inzaghi. Fernando Torres. Arkaya kaçırmasın dedi. Arkaya çektik savunmacıyı. Patrick Vieira. Puyol yapma Puyol. Filippo Inzaghi faul. Faulü verecek, evet. Bir an avantajı bıraktı. Çok tehlikeli bir yerden tabii frikik kazandı rakip arkadaş. Penaltı gibi bir frikik olacak. Kaleye bulursa gol diyebiliriz. Roberto Carlos.
Roberto Carlos. Kalecimiz çok iyi çıkardı. doksana gidiyordu neredeyse top. İyi de vurmuştu. Müthiş uzadı Çeh. Paslaşarak mı çıkacak? Evet. Falso vuruş yapabilir. Carlos'u da kapatalım. Açısı bozuldu. Kaleci Çeh. Açısı bozulmuştu Roberto Carlos'un. O yüzden etkili vuruş gelmedi. Şurada bir koşu var. Rummenigge. Rummenigge ile şut denesek. Korner. Şu Rummenigge ya da Inzaghi ile gol atsak güzel olacaktı. Oyuna sonradan dahil ettiğimiz iki efsane. Yine ters çiziyoruz. Bastık, iptal oldu. Şuta basmıştık normalde de işte bazen iptal ediyor. Bu sefer de taça kadar gitti. Zaten Beckham'ın ortaları çok sert. Roberto Carlos da taçı kullandı. Beckenbauer. Cruyff. Orada Beckham iyi girdi araya. Yukarıdaki adamımız Rashford. Rummenigge. Geçmedi Rummenigge'ye. Fernando Torres boşluk yakalayabilir. Çektik geri savunmacımızı. Faul da yok. Torres. Kalecimiz çek. Bu kaçıncı kurtarış oldu bilemedim. Rakip arkadaş ikinci yarı özellikle epey bir şut çekti. Çeh şu ana kadar izin vermedi. Carlos da ortası. Puyol uzaklaştırdı. Rakip takımda Beckham. Kötü pas, sırtı dönük geldi. Şu kontradan bir şey çıkarabilir miyiz? Yukarıdaki koşu. Maldini. Ver pası. Inzaghi. Kaleci çıkmadı. Filippo Inzaghi. Oyuna sonradan dahil ettiğimiz efsane Inzaghi kartımızda da golü bulduk. Asist de Maldini'den, stoper futbolcumuzdan geldi. Tabii topu kaptığımız gibi bizim birçok oyuncu ileri fırlıyor. Menajerimiz de kontratak menajeri. Kenarda boşluk var. Rummenigge. Son saniyeler. Yapma be. Kaleci de çıkardı. Bağlantı da koptu. Rakip arkadaş belki oyundan çıkmış olabilir. Dördüncü gole çok yaklaşmıştık. Hatta dönen top da Rummenigge tarafına doğru mu? O taraftaki oyuncuya doğru geliyordu. Sağ taraftaki oyuncuya doğru geliyordu. Tamamlayabilirdik. Galiba rakip arkadaş oyundan çıkmış olabilir. Maç bitiyor dedi. Bol pozisyon vardı. Goller vardı. Ben üç forvetli menajerle oynamaya da alışkınım ama rakip arkadaşın savunma hattı çok sağlam değildi savunma yönünden. Roberto Carlos vardı. Sağ bekte Cafu'nun efsanesi. Orta tarafı stoperleri galiba Beckenbauer efsaneydi. Maldini'nin de hücumcu bek oyun kartı vardı. Orta alandaki isimler de hücumcu isimlerdi. Lampard, Ronaldinho, Cruyff gibi isimler vardı galiba. Topu iyi kazandık, etkili kullandık. E, goller bulduk. Ama bu dizilişte bu menajer en iyisi mi derseniz benim kullandığım Shevchenko bundan daha iyiydi ama ne yazık ki o menajer şu an yok.
O yüzden sanki bu dizilişte, hani bu diziliş için söyleyecek olursam bu menajer tercih edilebilir. Ben hücumu orta olan menajerleri daha çok seviyorum. Hızlıca verkaçlar yaparak, ortadan paslaşarak rakibin savunmayı delmek daha çok hoşuma gidiyor. Bu dizilişte kenarda, orta sahadaki kenar oyuncularımız da ileri geldiğinde oyunu kenarlara da açabiliyoruz. Orta yaptığımızda bir anda içeride üç forvet de olabiliyor. Hücum anlamında keyifli bir diziliş fakat savunması da sıkıntılı olabiliyor. Geride üç stoperimiz var. Orta alanı da çok hücum oyuncuları da kurarsak geride top kazanması sıkıntı olabilir. Boşluklar verebiliriz. Ama oyunun etkili dizilişlerinden birisi bu da, bu dizilişe. Ama dediğim gibi bu dizilişin en iyi menajeri olmasa da bu menajer de tercih edilebilir. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.